Cenab-ı Allah diyor ki siz yapacaksınız. Biz de diyoruz ki ya Rabbi sen yap. Beni İsrail gibi. Hadi Kudüs'e girin. Bak Kudüs'ü size vereceğim. Fethedeceksiniz Kudüs'ü. Kudüs sizin olacak. Ey Musa senle Rabbin gidin savaşın. Biz burada oturuyoruz dediler. Kazanınca bize de haber verin. Biz burada oturuyoruz. Hâhune ka'idun. Biz burada oturacağız. Savaşmıyoruz. Cenab-ı Allah ne yaptı? Böyle mi dedi? Tamam. kırk yıldan fazla orayı onlara haram kıldı. Etrafında döndüler, dolaştılar, giremediler. Madem siz böyle diyorsunuz, o zaman ceremesini çekin bakalım. İşte aynı örnek bugün bizim için de var. Dünyaya tapınmak, dünyaya fazla bağlanmak, dünyayı aşırı sevmek bu hale getirdi bizi maalesef. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın mükemmel bir sözü var. Birçok sohbetimde kullanıyorum. Diyor ki dünya size arkasını dönmüş gidiyor. Yani her geçen gün siz dünyadan biraz daha kabre doğru yaklaşıyorsunuz. Dünyadan uzaklaşıyorsunuz. Dünya size arkasını dönmüş gidiyor. Ahiret ise yönelmiş size doğru geliyor. Her geçen gün ahirete doğru gidiyoruz. Bunlardan her ikisinin de, dünyanın da ahiretin de kendisine has evlatları vardır diyor İlim şehrinin kapısı Hazreti Ali. Siz ahiretin evlatları olun. Onun tavsiyesi. Sizler ahiretin evlatları olun. Sakın dünyanın evlatları olmayın. Zira bugün amel var, hesap yok. İsteyen istediğini yapsın. Günah, sevap, hayır, şer, ibadet, isyan. İsteyen istediğini yapsın. Bugün amel var, hesap yok. Yarın hesap var, amel yok. Yarın dilediğin kadar amel yapacağım de, yok. Hazreti Peygamber'in bu dünyayı sevmediğinin çok göstergesi var. Geldi Hazreti Cebrail dedi ki melik bir peygamber mi olmak istiyorsun, kul bir peygamber mi olmak istiyorsun? Ben bu dünyaya kul olmaya geldim dedi. Bak sen melik olmak istersen Süleyman Aleyhisselam'dan zengin olacaksın. Hayır dedi, istemiyorum. Ben bu dünyaya kul olmaya geldim. Karnın doymayacak. Olsun dedi. Hazreti Ömer'le olan hatırasını biliyorsunuz. Girdi içeriye Hazreti Ömer. Baktı Resulullah Aleyhisselam hasırın üzerinde uyumuş. Yüzünde hasırın izi çıkmış. Bugün de hasırın üzerinde uyusak bizde de iz çıkar. Ağlamaya başlayınca Peygamber Aleyhisselam uyandı. Dedi ki niye ağlıyorsun? Dedi ya Resulallah, şu anda Kisralar, Firavunlar, Kayserler, Mukavkıslar, krallar, sultanlar, padişahlar kuş tüyü yataklarda en güzel yerlerde yatarken siz Allah'ın Resulü Habibi, ya Resulallah sizin yüzünüzde hasırın izi çıkmış, Allah'tan reva mıdır bu? Ne dedi Peygamber Aleyhisselam? İstemez misin ya Ömer? Dünya onların, ahiret bizim olsun. Çünkü bu dünya elli, altmış, yetmiş, seksen sene geçici. Ama ahiret sonsuz. İnsan hangisini tercih eder? Akıllı olan insan hangisini tercih eder? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde bazen günlerce ateş yanmaz, bir çorba pişmezdi. Evet, bu onun isteği, tercihi sebebiyle oldu. Fakat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu halini anlatacağım özellikle. Üç günden fazla üst üste karnı doymazdı. Yiyecek bir şey bulursa bile Yer bulamazsa ben bugün zaten oruçluyum der. Sabahtan beri, imsaktan beri bir şey yememiş. Oruçluyum der. O günü oruçlu geçirirdi. Bazen açlıktan karnına taş bağladığı olurdu. Hazreti Ömer diyor ki ben Resulullah Aleyhisselam'ın bir gün açlıktan kıvrandığını, karnını doyurmak için adi bir, yani böyle kalitesiz bir hurma bile bulamadığını gördüm diyor. Allah Resulü vefat ettiği zaman arkasında ne altın ne gümüş ne cariye ya da ne başka bir mal bırakmadı. Sadece binmekte olduğu beyaz bir katırla silahı vardı. Geride mal olarak başka bir şey bırakmadı. Onu da sattırdı. Geriye kalan borçlarını ödetti. Geriye kalanı da Beytülmal'a bıraktı. Enes bin Malik diyor ki Fatıma validemiz Peygamber Aleyhisselam'a pişirdiği ekmekten getirdi. Peygamber Aleyhisselam dedi ki bu nedir? Çörektir babacığım dedi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki üç gündür babanın ağzına giren ilk lokma budur. Bu getirdiğin ekmektir dedi. Üç günden beri. Bir gün mescide geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, namazı kılacak, sahabenin gözü önünde direkt çöktü. Bakın ben bunları niçin anlatıyorum söyleyeceğim. Bunları biz de böyle yaşayalım. Fakir olalım, güzel bir şey yemeyelim. Hayır. Bunları bunun için anlatmıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi, direkt tahiyyata oturur gibi oturdu, namazı başladı ve namazı o şekilde bitirdi. Sahabeler dediler ki ya Resulallah, namazın şekli değişti mi? Çünkü vahiy gelmeye devam ediyor. Namazın şekli de değişebilir. Peygamber Aleyhisselam buyurdu ki hayır. Üç günden beri ağzıma bir lokma girmedi. Ayakta duracak takatim yok. Onun için namazı oturarak kılıyorum dedi. Abi şimdi ağaç yapraklarını yediğini görüyoruz Hendek'te boykot yıllarında. Bugün, bugün öyle nefisler büyüttük ki biz içimizde. Öyle bir nefis var ki artık Allah muhafaza eylesin. Ya Kaf dağları gibi büyütüyoruz habire nefsi. Nefsi ezmemiz gerekirken habire yetiştiriyoruz, büyütüyoruz. Evlerden atılan şeylerin haddi var, hesabı yok. İsraf bugün had safhada. Ya bir doyumsuzluk var. Evlerde de var bu. Çocuklarda da var. Doyumsuzluk var. Hiçbir şey beğendiremiyoruz. Hiçbir şey yetiremiyoruz. Ya devlet sayıyor. Yılda atılan ekmeklerle şu kadar şu yapılır, bu kadar bu yapılır. Bunları kim yapıyor? Biz yapıyoruz. Bir peygamberin hayatına bakın, bir bizim hayatımıza bakın. Arada çok fark var. Uçurum var arada. Nimetin kıymetini bilmiyoruz. Ondan sonra maalesef vicdanı bir kenara bırakıyoruz. Nefsi canavarlaştırıyoruz. Bugün gençlere, çocuklara bakın. Gezdirin, tozdurun, yedirin, içirin, bir saat sonra sıkıldım. Doyum yok çünkü. Çünkü biz aktaramıyoruz onlara hiçbir şeyi. Birkaç gün anlatıyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz. Ondan sonra diyoruz ki ne halin varsa gör. Öyle olmuyor. Böyle sorumluluğumuz bitmiyor maalesef.